Ruhu çıkmış ölü gibi denizin üzerindeki kayıklar, kimisi beyaza boyanmış, kimisi maviye, tutunmaya çalışıyor gökyüzüne, istese de uçamıyorlar. Çünkü teknelerin kanatları yok. Suyun üzerinde duran gövdesi var. Gövdesinde midyeler yaşamaya çalışıyor. Teknelerin kalbi yok. Ama yine de aşık olabiliyorlar. Denizin üstünde sevişiyorlar sanki. Uçamıyorlar, uçamıyorlar, uçamıyorlar anne. Tekneler uçamıyorlar. Anne, tekneler uçamıyorlar.